Ulan alarm işe yaramıyor. Kamera görüntüleri işe yaramıyor. Üstüne üstlük az daha biz suçlu çıkacaktık. Bu Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ ne işe yarıyor o zaman? Ne anladım ben bu işten? Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ niye sigorta etti bizi? Ha? Bu gibi durumlar için işte.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ'ye hoş geldiniz. Yeni abonelik için 1'i, arıza bildirimi için 2'yi, teknik destek için 3'ü, lojistik için ben Ebru Sar. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bakın hanımefendi, evime hırsız girdi. Zarar verdiler. Bu zararın sigortanız tarafından karşılanmasını istiyorum.
Elbette Sabri Bey.
Hakkını böyle arayacaksın işte.
Polis tespit tutanaklarını, parmak izi inceleme sonuçlarını, savcılığa verdiğiniz şikayet dilekçesini, savcılığın bu dilekçeye verdiği yanıtı, sizin bu yanıta verdiğiniz yanıtı, mahkeme duruşma tutanakları, bilirkişi raporları, mahkeme kararı, mahkemenin kararı hakkında Efendim bunlar standart prosedür.
Ne oluyor? Bunlar ne ya? Kardeşim siz kafayı mı yediniz be? Karakol raporu, mahkeme kararı bunlar ne be?
Sabri Bey, bu belgeler yoksa istediğiniz sigorta ödemesini yapmamıza imkan yok.
Yahu eve hırsız girdi, hırsız. Sizin alarmınız çaldı. Polis geldi, kamera görüntüleri var.
Anlıyorum. Konu yargıya taşınmış ve mahkeme kararıyla sabitlenmiş olmalı. İşte bu yüzden...
Yahu bir dakika bak, polis delil yetersiz dedi. O yüzden dava açmadım, şikayetçi olmadım.
Doğrudur efendim.
Az daha iftiracı durumuna düşecektim be.
Doğrudur efendim.
Sizin bu alarmınız, kamera görüntüleriniz bir alta yaramıyor ki. Polis delil kabul etmiyor. Etse de hırsızın yüzü belli olmayınca gene olmuyor.
Doğrudur efendim.
Ulan bana bak, sen beni delirtecek misin be?
Şikayetiniz kayıt altına alındı.
Doğruysa bunlar bir işe yaramayacaksa benden ne diye dünya kadar para alıyorsunuz be?
İlgili birimimiz size dönecektir.
Çıkıyorum ulan üyelikten. İstemiyorum. Çıkarın beni.
Ancak Sabri Bey, şu anda önümdeki kayıtlardan görüyorum ki 2 yıllık taahhüdünüz var. Eğer bu süreyi doldurmadan ayrılırsanız 2 yıllık üyelik ödemesini peşin yapmanız gerekecek.
Ne taahhütü be? Yok öyle bir şey.
İmzaladığınız sözleşmede var Sabri Bey.
Yahu delirteceksiniz beni. Alarmı taktırmak için size bir telefon ettim. Dakikasında doluştunuz evime. Şimdi ayrılmak istiyorum, tamam mı? Ayrılmak istiyorum. Niye bin dereden su getiriyorsunuz?
Şikayetiniz kayıt altına alındı. İlgili birimimiz size dönecektir.
Senin de, ilgili biriminin de. Konuş lan benimle. Konuş. La konuşsana. Konuş!
Sabri, şu güvenlik sisteminden çıkmak için dilekçe verdin mi?
Verdim verdim. Kredi kartımı da kapattım. Hesaptan da para çekemeyecekler artık.
Heh.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ belasından kurtulduk.
Ay çok şükür.
Alo.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ'den arıyorum. Sabri Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Sabri Bey, kullanmakta olduğunuz güvenlik sisteminin aylık aidatı olan 75 doları ödememiş görünüyorsunuz.
Ödemedim. Çünkü artık kullanmıyorum. Ayrılmak için dilekçe verdim ben.
Hala kullanıyor görünüyorsunuz. İlişik kesme işlemi yapılmamış.
Kesseydiniz bana ne?
İlişik kesme işlemi yapılmadığı için bu aylık aidat ücreti olan 75 doları almamız gerekiyor.
Dolar mı? 75 dolar mı?
Evet.
Ulan benim adım George mu?
Tom mu? Ben Amerikalı mıyım? Burası Amerika mı? Liranın suyu mu çıktı be? Niye dolar?
İmzalamış olduğunuz sözleşme şartlarına göre ödemeler dolar cinsinden yapılmaktadır. Ayrıca sözleşme iptalinde ısrarlıysanız 2 yıllık taahhüt sürenizi ihlal ettiğiniz için bu süreye ait ödemelerin tamamını yapmak zorunda kalacaksınız. Tazminat ve faiz toplam 1800 dolar.
Bana bak, sen var ya sen o 1800 dolar alırsın tabii alırsın. Ben o 1800 doları alırım.
Şikayetiniz kayıt altına alındı. İlgili birimimiz size dönecektir.
Yüzüme kapattı telefonu be. Şu işe bak ya. Ulan hırsızlarla anlaşma yapsam daha iyiydi be. Hiç değilse onlar bir kere soyuyorlar adamı. Hı? 1800 dolar olmuş 2000 dolar. Dakika başı faiz işletiyor bunlar.
Kim sana nasıl geliyorsa sen de ona öyle git derdi büyük annem.
Muah!
Bayram değil, seyran değil. Bu niye öpüyor şimdi beni?
Ana 2300 dolar olmuş.
Ay bunlar çok zengin galiba.
Burası olduğuna emin misin Sabri?
Villa alın teri yazıyor işte. Şefik Bey öyle demişti. Adres doğru.
Evde afilli evmiş ha. Şöyle bir ev alamadın.
Aha 2500 dolar oldu. Hadi hadi acele edelim, acele edelim.
Kim o?
Birkaç dost.
Bir takım fakir görünüşlü insanlar geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Enteresan bir tecrübe olabilir hayatım.
Ah, peki aşkım. İçeri al onları.
Buyurun bu tarafta.
Hadi gidelim bari.
Ayağımızdan da girdik ama
En sonunda bizi kabul ettiler.
Hoş geldik ama.
Ay ileride inşallah böyle bir evim olur ha.
Bulduğunu yermiş.
Bize ev ya.
Aa, sizi hatırladım.
Ben de. Ve hiç hoş bir şekilde tanışmamıştık.
Beyefendiciğim, beyefendiciğim, biz ettik, siz etmeyin lütfen.
Ay evet lütfen ne olur.
2800 dolar oldu. Beyefendiciğim, yani bir müşkülümüz var ki Allah canımı alsın. Sizden başka hiç kimse çare bulamaz.
<laughs> Bak bak, neymiş müşkülünüz?
Efendim, hikayemiz bir gece sizin evimize teşerrüf etmenizle başladı. Sonra alarm sistemi işine girdik. Girdik ama çıkamadık. Uğraştıkça battık. Yani giren bize girdi.
3000.
Çüş!
Herkes hazır mı?
Hazırız.
Sayın Fırıldak ailesi, operasyona başlamadan önce şunu bir kez daha belirtmek isterim. İşbirliğimiz bir kereliktir ve bizim açımızdan tamamen fakirliğin ve çaresizliğin kokusunu solumak, tanımaktır. Bir fantezi sadece. Aramızda aşk olması mümkün değildir. Çünkü biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Evet, şu halde maskeleri takın.
Ayol biz nasıl tırmanacağız oraya?
Kendinizi öfkenize teslim edin. Kaslarınız buradan doğacak enerjiyi tekniğe çevirecektir.
Ha.
Oy! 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 Oy!
Ha. Ho. Hu. Da. Da.
Burası Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ'nin kozmik odası. Bütün sözleşme metinleri ve müşteri bilgileri burada saklanıyor. Şimdi buraya gireceğiz. Dikkatli olun.
Şşt, sessiz olun.
Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ'ye hoş geldiniz. Yeni abonelik için 1'i, arıza bildirimi için 2'yi, teknik destek için 3'ü, ödemeler için 5'i tuşlayınız. Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ'ye hoş geldiniz. Ben Ebru Sağır. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ulan burası Hamidonet Güvenlik Sistemleri AŞ mi? Burası mı lan? Ha? Bu mu?
Vay be, biz de sanıyoruz ki burası böyle acayip modern, acayip teknolojik falan bir yer ha. Ya burası gibiymiş.
Ay resmen aşağılık duygusu yaratıyorlar insanlarda. Halbuki hepsi imaj.
Gerçekten ha, bütün işi bir tane görevi yapıyormuş. Vay üçkağıtçılar.
Ulan o karıda da iş yok ki.
Ödenmemiş dönem borcunuz 4800 dolar. Ödenmemiş dönem borcunuz 4800 dolar.
Acele edin. Sözleşmenizi bulun, imha edin ve gidelim.
Ay nerede ki bizim bu sözleşme acaba?
Aa, nereden bulacağız lan? Burada değil, orada değil, orada değil.
Çabuk çabuk.
Hadi. Ay evet vallahi dört koldan
Çabuk çabuk.
Ay evet vallahi dört koldan arayacağız artık, yapacak bir şey yok.
Bana bakın. Burada bir sürü sözleşme var. Hepsi de bizim gibi garibanlara ait belli. Ne diye aranıp duruyoruz? Hepsini imha edelim külliyen.
Evet doğru be kayınvalideciğim be.
Hadi ulan çabuk. Hadi hızlı.
<laughs> Ne tuhaf. Karşılıksız bir yardım çabası.
Aa, sözlükte okumuştum. Buna dayanışma mı ne diyorlarmış? Öyle bir şey işte.
Ver ver. Ay, hepsini atalım hepsini.
Aman yarabbim.
İşlem tamam. Artık gidebiliriz.
Hamidonet'ten kurtuldum. Allah'tan daha ne isterim. Ah, kurtuldum, kurtuldum. Evet, evet bitti. Bitti. İşkence bitti. Esaret bitti.
Şuraya bakın, kahramanlar geliyor.
Sizin için varız.
Ay ay ay.
Ya 8 tane ninja diyorum sayın memur bey. Şirketi talan ettiler ya.
Delil yok.
Nasıl yok ya? Gördüm ben.
Şahit yok.
Kapıyı kırıp girmişler.
Kimse yok.
Deli olacağım ya. Yüzlerce kişi gördü ninjaları. Görmüyor musunuz oradalar? Bu küçük sorunun beni ezmesine izin vermeyeceğim. <laughs>